Çaylarınızı tazeleyeyim.
Tabii 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli deprem bu bölgede yaşayan herkesi gerçekten çok derinden etkiledi. Çok yakınlarımızı kaybettik, dostlarımızı kaybettik. Onların acısı tabii ki unutulmaz. Hep rahmetle yad ediyoruz o kayıplarımızı. Tabii bir şekilde de yaşam devam ediyor. Benim de şehir merkezinde olan ofisim yıkıldıktan sonra evin bir bölümünü ofis yapmak suretiyle yazılarımı, eserlerimi burada yapmaya çalışıyorum, devam ediyorum. İşte öğrencilerimize bir şekilde buraya gelenler oluyor, fakülteye gelenler oluyor. Onların dersleriyle de ilgilenip tekrar eski halimize kavuşamazsak da hiç olmazsa acılarımızı unutturacak şekilde işimize koyulmaya devam ediyoruz.
Nedir hat sanatı hocam? Neler yapıyoruz?
Hat sanatı birçok tarifi var aslında hat sanatının. Tabii ki herkes farklı bakıyor, herkes farklı değerlendiriyor ama en kabul gören tarif, her ne kadar işte çokça yaygın kullanılan bu tarif her ne kadar cismani aletlerle yazılsa da ruhi bir hendesedir şeklindeki tarife en uygun sanat hat sanatı olduğu ortaya çıkıyor. Tabii bu güzel yazı sanatı eğitimi uzun yıllar gerektiren bir sanat ve bu sanatı öğretirken biz aynı zamanda ruhumuzu da olgunlaştırmaya gayret ediyoruz. Çünkü bu güzellikler ruh güzelliğinin yansıması bir şekilde. Onun için bu gayretimiz aynı şekilde devam edip gidiyor efendim.